Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte evet. Bugünün artık bu şey Bed Wars Challenge serimizin son Bed Wars Challenge bölümüyle karşınızdayım ve evet artık bugünden artık bu şey bölümünden itibaren Bed Wars Challenge'ları resmi olarak bitiriyoruz. Aslında benim aklımda şey vardı bir de, sadece pusula challenge'ını da mı yapsak gibisinden bir düşünce vardı aslında benim aklımda. Hani sadece pusula challenge'ı da mı yapsak gibisinden bir düşüncem vardı ama yok. Şimdi onu yapmak için bütün takımları mı bekleyeceğim ya, yemin ederim. Yani o kadar da büyük bir manyak olarak düşünmeyin yani beni artık. Yani ben bir şey demek istemiyorum. Her neyse. Şimdi uzatmadan videoya direkt geçmek istiyorum o zaman. Direkt ben uzatmadan videoya geçmek istiyorum arkadaşlar. Direkt bloksuz oynayacağız. Bunda da bloksuz Bed Wars Challenge'ın 3. bölümü. Zaten hepiniz olayı biliyorsunuz. Hiçbir şekilde blok kullanmıyoruz. Blok kullanmadan oynuyoruz. Olayı biliyorsunuzdur arkadaşlar zaten artık. Allah Allah. Eyvah. Neden eyvah dedim? Arkadaşlar çünkü annem şu anda süpürgeyle evi şey yapıyor, süpürüyor. Umarım odayı basmaz. Umarım ben video çektiğim esnada arkadaşlar annem süpürgeyle odayı basmaz. Bir de süpürge çok sesli. Yani ben rahatsız olurum. Aa, süpürge sesi kesildi. Çaktırmayın, annem bıraktı herhalde süpürgeyi. Tamam. Annem odayı basmayacak galiba. <laughs> Allah'ım ya. İnşallah basmaz da. Bloksuz Bedwars oynamak. Manyağım. Bloksuz oynadığımız için bedi de kaplayamıyorum. Aklım hala bu pusula da kaldı. Sadece pusula challenge mı yapsak ya gerçekten? Ya yok abi, pusula challenge yapmayalım ya, yemin ederim. Ya bütün takımların kırılması gerekiyor. Hangi enayi bekler yani? Pusula challenge için bütün takımların kırılmasını. Yani hem artık büyük bir manyaklık olur yani. Tarihe geçeriz yani. Öyle bir manyaklık yaparsak tarihe geçeriz CraftRise'da vesaire. Aslında hızlı oluşuyor ya. Aslında direkt hızlı eğleniyoruz diyeceğim de bak mesela. Mesela bak böyle bir olay var mesela. Yani olmaz pusula ya gerçekten. Hani yapsam mı diye bazen düşünüyorum da. Yok artık yani, o kadar da değil yani. Pusula ile oynayacak kadar manyak mıyım ben, yemin ederim.
Yani zaten pusula da pek kullanılmıyor ya. Aslında bu yataksız Bedwars modu da pek kullanılmıyordu ama yani bilmiyorum ya. Bonus olarak çeker miyim bilmiyorum. Abi ben dalgınlıktan blok almışım. Abi eğlendim. Bu maçta ben eğlendim. Eğlendim, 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 eğlendim. Yeni maça geçmek istiyorum. Yeni maça geçmek istiyorum. Yeni maça geçmek istiyorum. Ya size bir şey anlatacağım diye dalgınlıktan blok almışım ya. Nasıl bir manyağım. Ya bak. Bakın resmen iksir içmişiz gibi şey yapıyoruz ya. Gidiyoruz. NPC'lere doğru ya. O kadar FPS drop var ya. Gerçekten. Allah'ın belalı şeyi ya. Bir şey demek istemiyorum yani. Allah'ın belalı FPS drop'u. Büyük laf etmek istemiyorum da ya. Vallahi yeter ya. Allah Allah. Ya FPS drop bak girme. Allah Allah. Anlamıyor musun ya? Öleceğim ya. FPS drop'u. Ya şimdi sıçacağım sadece pusulasını. Yemin ederim onu düşünmekten eğlendim ya. Yemin ederim. Allah, selam pusula ya, yemin ederim. Burada tuzak NPC'si var. Market burada. Bu CraftRise'in eski maplerinden biri mi acaba? Baksana çünkü yeri değişik. Market sağda, bu solda. Aa. Oğlum bak yine kafam karıştı. Sadece pusulana da, challenge'ına da yemin ederim. Aklıma takıldı ama lan. Vallahi bak bu pusula aklıma takıldı da ya. Aman siktir et ya. Aman siktir et ya. Gerçekten. Pusulayı ne yapacağız challenge için yani sırf gerçekten. Yani pusula işe yaramaz mı challenge'da gerçekten.
Aynen ya. Ben niye boşuna düşündüm ki pusulayı? Biri geldi. Nasıl la? <laughs> O atlayan yoksa böyle map'in... Oğlum map güzel lan. Nesine laf ediyorsunuz abi? Nasıl bir kitlesiniz siz ya? Allah Allah. Beğenmiyorsunuz ya. Allah Allah. Beğenmiyorsan git yani, ne diyeyim ya. Vallahi beğenmiyorsan git. Ha, yatağı da kırdı. Evet, videonun dakikasına bakalım. Video 7 dakika olmuş. Tam araya bir maç, bir solo maçı daha sıkıştırırız herhalde. Ya oğlum. Yanlış da çıktım, dur dur. Hayır, FPS drop girmesin. Hayır. Hayır. Araya bir solo maçı daha sıkıştıracağım. Hadi. Sıkıştıracağım da hadi oğlum, Allah Allah. Hızlı dostu bir zahmet. Neyse, burası hızlı doluyor ya. Bakın buranın en az oyuncu sayısı şu anda 3000. Hani gece şey vakti tabi böyle binlere 900'lere düşüyor da artık onlar da gece vakti diye. Fakat sonuncu komple artık vahim durum ya. Ulan yeni şey bölüm niyetine bütün challenge'ların ikinci bölümünü çektik. Sadece kılıçsız ve bloksuz aramıza katıldı. Yeni challenge'lar olarak gerçekten. Neyse ya, gerçekten bütün challenge'ları hatırlamış olduk. Bu videodan sonra da Bedwars Challenge'ların bir daha yüzüne bakmayacağız. Daha veda edeceğiz yani Bedwars Challenge'larına. Abi bu map var lan yine. Abi ya market NPC niye burada değil ya? Ben ona şey yaptım gerçekten. Bazı yabancı serverlarda için şey oluyor. Yükseltme NPC'si aynen burada duruyor. Market NPC'si de tam şurada duruyor. Yabancı sunucular gibi yapmış CraftRise bu map'i. NPC'lerin yerini değiştirerek. Sinirlenme var. Yabancı crackli sunuculardan görmüş değil daha doğrusu. Mesela Hypixel'de de böyle değil mesela. Biri geldi. Biri geldi.
Umarım bu ha iyi bize spam tuzağı yapmadı. Oha! Lan bizim oğlum doğuş koruması yok mu lan bu oyunun? O değil de bu CraftRise'ın doğuş koruması yok mu böyle bir 3 saniye insanların bizi vuramayacağı bir koruma? Adam tekli saldırdı ya. Ya ben bu pingin Kanka senin şey ping Kanka senin pingin varsa senin durum yine hafif ya. Ben de FPS drop oluyor. Videoyu izletsem sen de kriz geçirirsin. FPS drop oluyor bende. Senin bu ping mevzu nedir ki? Bir şey internete baktırırsan bir şekilde geçer bu ping mevzu. Ya da CraftRise düzelse. Ama bu FPS drop'un acil bir şey yapılması lazım. Kanka sen takıla takıla ping'e mi takılıp yani sövdün ping'e? Ben onu anlamadım. Şu an var ya ping'e ayar oluyorum. <laughs> Allah'ım ya. Bak adam mesela SA diyor. Kimse AS yazmıyor. Allah Allah. Vallahi yemin ederim oyun ortamındaki saygı kavramı bitmiş. Ama oyun ortamındaki diyorum ama. Oyun ortamındaki saygı kavramı bitmiş ya. İnsan bir AS yazar bak. Mesela bir SA yazdığında biri SA yazdığında kimse AS yazmıyor. Böyle az bir kesim artık AS yazıyor gerçekten. Allah Allah. Böyle olmaz ya. O oyun ortamındaki AS'yi geri getirmemiz lazım yani. Kimse birbirine AS yazmıyor. İnsanlık bitmiş demek bu ya. Adamın yaşadığı yeri öğrendik. Adamın yaşadığı yeri öğrendik. Gerçekten ben de mi acaba ifşalasam? İfşalayabilirim aslında. Bu coğrafyayla matematiği bugün atlattım ya. Diğer şey kalan sınavlar. Çocuk oyuncağı. Bebek ezmesi. Geri kalan sınavlar. Hoppa. Bloksuz oynuyoruz birader. Adamlar ortayı öyle geçirmiş. Altın. Altın. Vereyim altın ya hadi. Bir pek gerek yok. Ben şuradan kılıcı alayım gideyim. Zaten bloksuz oynuyorum.
Ben öldürmeyeyim lan. Öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Bak valla takım zannedecekler, şimdi banlayacağız ya. İkimiz birden öldürdük. 2 coin sana, 2 coin bana. Gerçekten abi valla Minecraft'ta çok Bedwars oynayasım geldi artık bu challenge'lar sayesinde. Üst üste yapınca artık Bedwars'a alıştı ya zihnim. Neyse bu cumartesiden itibaren Skywars challenge'larına Ankara aksanıyla <laughs> Skywars challenge'larına öyle bir giriş yapacağız ki. Of, üstünüz başınız beyniniz her yerinizi Skywars yapacağım. Şimdi üstünüz başınız beyniniz her yeriniz Bedwars olur. Şimdi ise cumartesi günden itibaren Skywars yapacağım. Yaparız. Yapar mıyım? Yaparım. Abonemde böyle bir azıcık artma var. Hani azıcık da olsa yine de abonemde artma var. Minecraft kitlesi neyse ki bana abone oluyor. Hani içeriklerimi ayırt etmeden neyse ki. Neyse ki Minecraft kitlesi içeriklerimi ayırt etmiyor. Hani ben podcastler de çekiyorum. Böyle değişik değişik Roblox videoları da çekiyorum. Fakat ona rağmen iyi ayırt etmiyorlar. Abone oluyorlar. Bu arada kanalıma aşağıdan abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Abi 750 abone olmaya çalışıyorum. Sonra 750'den sonra hedef 800. 800'den sonra 850. 850'den sonra 900. 900'den sonra 950 ve en sonunda 1000 abone. Bakın. 1000 abonede soru cevap videosu yapacağım. Ama bakın 1000 abonede soru cevap videosu yapacağım. Çünkü bana soracağınız sorular çok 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 değerli sorular olabilir. Hani bana soracağınız sorular çok değerli sorular olabilir ve benim cevaplarım da değerli cevaplar olacak haliyle sizin soracağınız soruların değerli olacağını hissediyorum. Benim de haliyle cevaplarım değerli olacağı için kanalı 1000 abone olduktan sonra şey yapacağım. Artık üniversite sınavı yani YKS'ye yani seneye giriyorum. Artık seneye yoğun bir program başlıyor. Seneye YKS'ye yani üniversite sınavına girdikten sonra mı artık çekeriz soru cevabı bilmiyorum yani. Daha bir türlü 1000 abone olamadık ya. Ne derim? Olsak bir güzel yani. Ama bu maç harbi uzun sürdü lan. Kimsenin yatağı kırılmadı. Bakın uzun süren maçlarda birine denk geldik. Ne kadar olmuş? 5 dakika olmuş, tamam. Azıcık daha oynayıp bitiririz. Notları almaya çalışalım mı?
Jeneratör. Evet, bir ses geliyor. Büyük ihtimal şey ne denir ona? Yumurta vardı ya, yol yapmanızı sağlayan. Herhalde o onu koydu. Bedwars'ta galiba o vardı. Hatırladığım kadarıyla yol yapmanızı sağlayan yumurta. Bunun sesiydi çünkü azıcık onu duydum. Merhaba diyor. Sana merhaba. Benim. Benim. Vay be, bu son bölüm gerçekten son bölümlerimi uzun süren bir Bedwars maçına geçiriyorum. Of. Aa, takım birisi kırılmış. Takım birisi kırılmış. Ama diğer takımları da bekleyemeyiz şimdi aga ya. Gel kanka. İn aşağı. Oğlum in aşağı, blok yok lan bende. İn aşağı. İn aşağı, blok yok bende. Aşağı in. Hadi. Ha sen varsın Pipi. Neyse tam kılıçsız değil eski. Adam adam ne haber tatlım? Ne haber tatlım beni öldürdü. Oh, ne haber tatlım? 23 beni öldürdü. Tamam 123. Evet, video 16 dakika olmuş. Herhalde adamlar da yavaş yavaş bizim base'e gelmeye başladı. Her neyse artık ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Ne güzel bloksuz oynayabildik. Sadece bir kere hata yaptık. Onda da direkt otomatik eğlendik zaten. Eğlendiğimi kanıtlamak için kendimi attım. Adadan aşağı. Hap çektim sonra. Her neyse videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizin için güzel video olmuştur. Videolarımız bu kadardı. Artık Bedwars Challenge'ını resmi olarak bitirdik. Oynatma listesinde bugünün tarihini yazacağım ve yanında da biten bir Minecraft serisi de oynatma listesinde belirteceğim artık. Bitti artık. Resmi olarak bitti challenge'lar. Abi çok mutluyum. Skywars Challenge'lara geçeceğiz. Cumartesi günü yarın ara vereceğim neredeyse. Videomuz bu kadar da kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Açıklamada benim iletişim linkim bulunuyor. Sosyal medya oyun hesaplarım o olmak üzere. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.